Bu basit alet bu. Şöyle katlanıyor. Şimdi nasıl kullandığımızı göstereceğim. Belli bir büyüklükte hamur açıp sonra bunun bu yüzüyle önce kesiyorum. Ve yuvarlak elde ediyorum. Sonra bu hamuru bu aletin üzerine koyuyorum. Şimdi hazırladığım iç malzemesinden koyuyorum. Ispanaklı bir içim var benim şu an. Sonra da tek yapmam gereken bunu alıp böyle katlamak. Eğer kolay yapışmıyorsa hamurunuzun cinsi gereği araya yumurta akı sürebilirsiniz şu kenarlarına. Bunu böyle bastırıyorsunuz. Sonra da bunu açıyorsunuz. Bu şekilde böreğiniz hazır. Ve bunu da tepsiye koyuyorsunuz. Bunun bir de küçük aparatı var. Onunla da böyle ravioli gibi bir şeyler yapmak için kullanabilirsiniz. Örnek bir gösterim yapayım yine. Bu sefer bunu böyle kesmiyoruz. Çünkü küçük de kenarları birleşmeyebilir diye bunu böyle koyuyoruz. Yerleştiriyoruz. Sonra iç koyuyoruz. Evet. İçi koyduktan sonra da bunu bu şekilde katlayıp bastırıyorum. Katlayıp bastırdım. Şimdi şu kenardaki fazlalıkları bıçakla keseceğim. Açıyorum. Bu şekilde. Yani böyle ravioli gibi bir şey de yapabilirsiniz. Minik börek olarak da kullanabilirsiniz.